Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu kovan, evet, anası çıktı mı çıkmadı mı, yumurta atıyor mu atmıyor mu buna bakacağız. Böyle de okaliptüs yaprakları yakıyorum. Bu kovanı değiştireceğim arkadaşlar. Bu kovanı neyle değiştirebiliriz? Şununla değiştirebiliriz. Şu yarım çıtalarımız vardı.
Hem kovanı kontrol edeceğim hem değiştireceğim arkadaşlar. Yani kovanı niye değiştiriyorum? Bu kovana bir tamirat yapmam lazım. Ana arısı çıkmış. Ana arıya bakıyorum şimdi, arıyorum. Günlük yumurta yok. Ana arıyı da göremedim. Çünkü burada kaç tane? 1, 2, 4, 5 tane şuralardan çıkmış. Çıktıktan sonra böyle yanlardan da bozuyorlar arkadaşlar. Çıta da yok. Stoklar sıfır. Hiç stok yok. Yani şu kadar az arının içinde ana arıyı göremiyoruz. Buna da bir çıta vereceğiz mecbur.
Evet, ana arıyı gördüm. Ana arı kafesin içinde. Şöyle alayım göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Bakın şurada kenarda köşede geziyor arkadaşlar. Şurada. Gördünüz mü ana arıyı? Şimdi bunu yakalayacağım, kafesin içine vereceğim. Hatta şöyle avucuma gelse çok daha güzel olacak. Karniyol ırkı bir ana arı. Uçuyordu. İçeriye düşürdük inşallah. Ben şuna bir bakayım arkadaşlar. Sanki bir tane daha mı ana arı var orada ya?
Evet arkadaşlar, ana arıyı kafesin içine bıraktık. Şimdi tekrardan bir kontrol edelim. Bunun uçuş deliğini daraltacağım. Biraz çok geniş. Buna da bir çıta kapalı yavru vermek zorundayız.
Bu karniyol ırkı bir ana. Çünkü oradan vermiştik. Ana arı da yeni çıkmış. Ama yumurtlama yok, bir şey yok, döllenme yok. İlerleyen zamanlarda bir bakalım arkadaşlar. Çiftleşme uçuşuna çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çiftleşebilecek mi, çiftleşemeyecek mi? Şimdi ana arıya bakıyoruz. Uçuyordu. Kovanın içine girdi mi, girmedi mi? Bakın arkadaşlar, bu gözleri de hep bozmuşlar. Ana arı çıkınca gözleri bozuyorlar. Şu baştaki yedisinden bölme yapmıştık. Evet, ana arıyı gördüm sanki şurada. Evet. Bakın arkadaşlar. Karniyol anası simsiyah. Ya fazla rahatsız etmiyoruz arkadaşlar. Yalnız stoklar çok az. Buna stok vermek lazım. Uçuş deliğini de daraltacağım bunu. Bu da böyle. Şimdi diğer bir kovana geldik arkadaşlar. Buna bakacağız. Bu da yeni bölmelerden. Bak, şerbetliğini vermeyi unutmuşuz. Sıcaklar biraz kırılmış sanki. Eskisi gibi terlemiyorum. Yani eskiden baktığım zaman nefesim kesilirdi. Şimdi öyle bir durum yok.
Ballı bir çıta. Buna da bir çıta vermemiz lazım arkadaşlar esasında. Ana arı yumurtladıktan sonra. İki çıta bölmüşüz. Gerçi bir çıta kapalı verirsek ana arıyı da gördüm şurada. Evet arkadaşlar, ana arı da burada. Şurada geziyor. Parmağımın ucunda. Şurada geziyor. Bu kılıç anası. Evet, yumurtlamış arkadaşlar ya maşallah. Yumurtaya da başlamış. Kapalı alan da var. Nereye gitti ana arı? Şuradaydı. Evet, şurada. Buna bir kapalı takviyesiyle arkadaşlar. Bu çok güzel stoğu da var bunun. Çok hızlı bir şekilde yol alacaktır. Bakın burada da kapalı alan var. Larvalı yerler var. Bu kısımda. Şu anda bunun stoğu yeterli kendi şeyine göre az ama yeterli derken yani bu birkaç gün yeter. Şimdilik yeter en azından. Ama buna bir kapalı takviyesi yapmamız lazım. Bundan arası yumurtluyor. Bu da yeni analardan arkadaşlar. Bunda iki tane kağıt var. Şimdi buna şey yapalım. 17 8 ana arı. Buna da bir çıta takviye vermemiz lazım.
Her ne kadar ana arı yumurtluyor olsa bile ne bir çıta takviye verebiliriz. Arkadaşlar güçlü güçsüzü birleştirme noktası var. Bu güçlü güçsüzü birleştirme noktası, yani şimdi bu ana arı yumurtluyor. Sağlıklı bir ana arı. Şimdi şu yumurtlamıyor. Eğer bu yumurtlamazsa ben bunu ileriki zamanlarda bununla bunu birleştiririm. Ama şimdi yapılacak bir şey değil o. Çünkü inanın burada eski videoları seyredin. Göreceksiniz Aralık ayında, Ocak ayında dahi ana arı şöyle şöyle yumurtalar alanlar atıyor. Bu sebepten arkadaşlar şey yapacağız. Bunlara biraz takviye verip güçlendireceğiz ki ana arı da fazla fazla yumurta atsın. Nüfusunu arttırsın. Şimdi bunları kontrol ediyorum. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane bana kapalı yavrusuz çıta kapalı çıta lazım. Arısız bir şekilde alacağım. Bunları vereceğim. Kaç dakika olmuş? 19. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Şimdi şuna bakacağım.